Aynen biraz sen çeksene kanka.
Ben kimle yapmadım?
Hadi ben kasları tutmuyorum canım.
Şey, monolog değil mi?
Ben herkes... Hakan abiyle yapmadım ben.
Normal normal. Normal abi herkes.
İki güçlü takım kapışıyor şu an.
Kader maçı ikisi için. Hakan yen madalya o.
Yenerse madalya garanti mi?
Garanti.
Bir nevi.
Bir nevi gibi. Garanti. Türkiye Rufu yenerse karışıyor valla. Bilmiyorum ama Hakan için çok önemli.
Higuain.
Ahmet'in de gidiyor. Şimdi senin Gökhan'ın kalmadı.
Ah sikim ya.
Ama Hakan yenerse Ahmet'in de kalmış oldu. Dört kişi, ilk dördü garantileyecek.
Biglia. Şut.
Oy.
Çok iyi tuttu kaleci.
Witsel. Vertonghen. Lukaku. Savunma kademede başarılı. Top oyun alanını terk etti ve taç. De Bruyne. Dembele. Kanada bir pas. Ve De Bruyne.
Hocam verseydin ya faulü amına koyayım.
Savunma uzaklaştırdı.
Hocam.
Öldü adam amına koyayım.
Pasında isabet yok.
Bu atak tehlikeli olabilir diyecektim de.
Ya siktir git amına kodumun çocuğu.
Ben topa müdahale ettim diyor ama top dokunuş yok ve karara bak.
Bir saattir adam aynı şekilde faul yapıyor.
De Bruyne. Eden Hazard. Kanada uzattı. Eden Hazard. Atak sonuçsuz kaldı. Belçika tekrar 3 milyon gol için. Sol kanadı iyi kullandı. Şimdi orta şansı.
Mayo
Ha?
Mayo çok güzel.
Taçla oyun devam ediyor.
Top kontrolü çok yavaş. Ah sikeyim ya.
Agüero oynatıyor mu Hakan?
Yok.
Top yine dışarıda ve bir kez daha taç atışı yapılacak.
Daha delirdik kaç.
Witsel. De Bruyne ileri uzattı. O ince bir müdahale geldi.
Ay bir dokunsa var ya.
Kontraya dönebilir. Salgın Çayır'a, Mevlam Kayır'a pası kötü.
Ne diyor bu?
Koşun lan.
Skriniar. İstediği yere gitmedi top. Düdük geldi, serbest vuruş.
Amına koyayım.
Kırmızı.
Sarı.
Dur. Bir dakika.
Kırmızı görme riski abi.
Bundan mı adamın şeyini değiştiriyorduk abi, vuruşunu?
Evet aynen tersine. Ben onu yanlış yaptım orada.
Buradan vuracağım lan.
Oradan çok zor be. Aslan.
Kevin vuruyor oğlum. 96 vuruyor adam amına.
39 metre.
Ha öyle yaprak vuracak.
Vuramadım.
Vurulmadı.
Şut bu şekilde out.
İkinci vuruşunu birazcık daha şey vurdum. Erken vurdu.
De Bruyne. De Bruyne. Carrasco
Nasıl ya?
Offside olmuş ya.
pozisyonu offside.
İki kişi
Offside'miş. Ben Lukaku'yu atmıştım ama.
Kişi.
Siktir ya.
Ben çok çekmiş kaleci.
Oğlum kaleci uzadı resmen ama.
Bak ilk yarı koştum da 5 dakika sonra oynayınca kaleye geçti.
Carrasco. Eden Hazard. Pas güzel.
Ya dönemiyorum ya. Aha sıçtık, ortası boş kaldı.
Yok yok doldurdu adam.
Pası kesti. Antonio. De Bruyne. Carrasco. Lukaku.
Amına koyayım. Ne pas geçti?
Kanada uzattı. Eliyle topu atması gereken yeri göstermişti ama pas güzel olmadı. Mascherano.
Mascherano yaşıyor mu?
Top boşta kaldı. Higuain. Higuain.
Ve Eden Hazard. Şut! Kaleci kalesinde güven veriyor. Bir şut!
Gol. Hadi.
Ziyan oldu. Şu nasıl keşke kim olmuyor gerçekten. Lionel Messi tehlike uzaklaştırıldı. Bir bir şut! Boşta kaldı top.
Ay ağzını sikeyim.
Kornerden çıkmıyorsa vardır bir ipnelik.
Bir kafa.
Oha be oğlum, ne kaleci ya.
Witsel. Bir şut. Öne geçmek yürek ister diyor. Kritik müdahale. Destek için baktı ama yalnız kaldı.
Bitti maç, bitti.
Bu düdükle birlikte ilk devre sona erdi.
Çok çekişmeli be.
Hı?
Çok çekişmeli geçiyor.
Ahmet sonunda bir golü bulacak gibi oldu da.
Bence Hakan abi alacak.
Carrasco. Lukaku. Kanada bir pas. Şimdi yaptı ortayı.
Ay sikiyim.
Oo, şutu direkt kurtardı. Herkes gol dedi ama direkt ben buradayım diyor.
Attığım pası gördün değil mi oradan kafayla?
Şimdilik tehlike geçti.
Rap oldu.
Evet. Kim vurdu diye.
Ahmet Bey. Çok çekişme maçı ya.
Kesti pası.
Her şey olabilir.
Orta bölgeye gönderdi topu.
Hocam faul yok mu? Ben onu atmadım ama ya.
Ve Messi. Higuain. Dembele. Lukaku. Omuz omuza mücadele ayakta kaldı.
Allah tutacak sandım topu ha.
Uzun bir dekaj kaleciden. Pas kötü.
Ah be.
Lukaku. Eden Hazard. Bir şut.
Abi girmiyor ya.
Gol olsa, gol olsa Hakan madalya bıraktı. Kendi kendine.
Korner.
Ne maçlar oldu amına koyayım.
Otamendi.
Pas tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve Witsel. Carrasco.
Oh be oğlum ya. Lukaku var orada ya.
Messi'ye bak lan bir on boyda topu geçti.
Messi o gel.
Messi değil oğlum.
Higuain.
Higuain o.
Higuain. Şimdi bir Messi!
Aa.
İyi ayak koydu ha.
Çok iyi oynadı.
Allah.
Ona mı çarptı?
Şöyle bir yoklama çekti ama sos çıktı.
Maşallah.
Basacağım.
Hızlı gitmiş top ama zor pozisyon tabii.
Demek o çalışılmış demek.
Demek o da çalışılmış. <laughs>
Müthiş bir vuruş. Yandan dışarıda. Beklediği pas bu değildi.
Lan ileri attı sandım ya.
Ben ileri attım da o ileri atmadı.
Ha, bu atak tehlikeli olabilir.
Savunma yerleşemedi. Sağ kanada bir pas. Şimdi yaptı ortayı.
Gördüm orada Lukaku. Abi.
Witsel geriye döndü.
Oğlum adama değdi değil mi o top?
Adama değdi, ötekini attım yoksa.
Ahmet yeminle kızardı yalnız ha. Çok zor maç olmuş abi.
Aa vuramadı ya.
Vuruşu doğrudan kaleciye gitti.
3 kere aynı pozisyonu kaçırdı Ahmet abi. 3 kere vurdu, 3 kere kaleci tuttu. Bunda vuramadı ama öteki 2 tane de tuttu. Kale çok iyi. Ama kafasından sekti abi.
Pas istediği yere gitmedi.
Lukaku'ya attım ya.
Ahmet bir özgüven geldi yenecek.
Eden Hazard.
10 defa defansa pas verdi. Vallahi. Normalde vuruyor.
Bu haftalar keşke ben yapsam.
Top boşta kaldı.
Normalde hep vuruyor.
Şimdi kupa işlerine düşünüyorum.
Baba baba görüyor musun? Normalde hep vurdu tamam. Güle güle. Hadi.
Lukaku şut.
<laughs> Türkan abi çok...
Ulan Allah be ama belli değil mi Kerem?
Beni bitirdi.
İzledim bak son 10 dakika 5 tane adam ara pası attı şeye
Bizi bitirdi.
Maçın son anlarında ilk gol geldi.
Ahmet'e. Bize hep kaleden vurdu bam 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 diye vursa maç böyle bitmeyecekti. Kupayı bıraktı. Bir ışık yılda ilk giremez.
Belçika öne geçti 1-0.
Giremez. Bu fırsatı kaçırmayacak yani.
Top boşta kaldı. Tehlike büyümeden hata kestiler.
Beni bitirmiş oldu.
Çevirir belki.
Çok kritik bir müdahale geldi.
16 öyle. Böyle olmazsa oğlum tabii.
Higuain bir şut.
Gol be!
Gole bak ya.
Bir tane geldi aklına, ciddi misin ya?
Salak 1-0 yenecektin gerizekalı. Kendi kalene gol attın. Dünya farkında mısın? Topu aldı mı cezası kesinlikle atıyor.
Ben aldırmadım.
Benim Hakan'a maçım bitti bana ne? <laughs> Yalan düşünsün hukuku Hakan son maçı kimle?
Ben aldırmadım.
Bilmiyorum ben.
Caner'le.
Kimi?
Hakan altı.
Bu maçı yense Hakan.
Yeniyor da ilerlemiyor. Caner morali bozuldu oğlum. Adam benim maçımdan beri yıkıldı biliyor.
İleriye uzun oynadı.
Ben de
Yok Caner'in şeyi benle Türker geldi ya ondan gitti senin.
Lan oğlum hareket etmedi. Aa!
kim o?
Ne?
Caner.
Hareket etmedi adam.
İlk iki maçta sorun yoktu da.
Ay.
Üçüncü maçı yenildi mi Türker abi? Ondan sonra gitti.
Alamadı topu Lukaku ayağına.
En azından sıfır bitirdim. <laughs> Ben ona seviniyorum şu an.
Ya
Koşu yolunu attı.
İyi bari sıfır bitirsek turnuvaya gelebilecek.
Fakat tam zamanında bir müdahale geldi pasa.
<laughs>
Vallahi ya ben sıfır olsam almazdım yani.
Turnuvaya gelmiyor.
Yalan mı abi?
Tabii takas sistemi var oğlum.
Ya. Sen olsa alır mısın sıfır çekmişin kaç maçta?
Aldık Hakan'ı ya. Sıkıntı yok.
Di Maria.
O zaman takas sistemi daha yenilenmemiş.
Etkili bir pas.
Ben olsam almazdım abi sıfır çeken birini.
Önü bomboş.
Hadi.
Şutu kaleye.
Oğlum ben onu da alsan ananı bacını sikeyim. Bak.
Oyun mallaştı oyun.
Ve Eden Hazard.
Yoruldular yoruldu. Psikoloji de yoruldu, el de yoruldu.
Aynen. Ama şu anda bir tane atan geri dönüyor mu?
İkisi de çok iyi oynuyor ama ikisi de çok iyi oynuyor.
De Bruyne.
Ahmet şampiyonluk ihtimali kalmadı da madalya ihtimali o bile zorlaştı artık Ahmet için böyle biterse.
Eden Hazard kanattan sonra.
Dakika 90.
Bu yani böyle biterse Ahmet şampiyonluk gidiyor. Madalya da çok zora biniyor.
Ben şu an kümede kalmayı oynuyorum.